Welcome to Stronghold Crusader two, my liege.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Stronghold Crusader ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, tekli oyuncu dedim. Hikaye kısmına girdim. Savaşları öğren. Ee, Selahaddin kısmındaydık arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. İhanet bölüm ismi. Devam edelim bakalım.
While Saladin hunts Richard in the sands, a treacherous caliph has attacked one of Saladin's palaces. Take charge of the palace and defend it against the traitors.
Richard kumlarda gezerken hain bir halife Selahaddin'in sarayına saldırdı. Sarayınızı hainlerden geri alın ve hesabını sorun. Ee, yirmi günümüz var. Hiçbir düşman askeri kalmayıncaya kadar öldüreceğiz. Ve hükümdarımız ölürse kaybedeceğiz. Zorlu bir bölüm olabilir. Ee, ipuçlarına bakalım. Zift saha malzemesi olarak çok güçlüdür. Büyük bir grup halinde saldıran askeri yakmanızda yardımcı olur. Kullanabiliriz. Yağcılar kulelerde ve duvarlarda aralara yerleştirilirse çok etkili olurlar. Hmm. Dönen dervişler dönme kabiliyetleri nedeniyle kuşatma silahlarının yanı sıra büyük köle gruplarına karşı da iyidir. E, dervişmiş arkadaşlar onlar, böyle beyaz giysili bir kılıçlı kendi etrafında dönen askerler vardı ya, Arap askerleri. Onlar derviş diye çevrilmiş. Tamam, duvarlarınızı mümkün olduğunca uzun süre koruyun. Kuşatmayı kırmak için, düşman mancınıklarını yok etmek için e, birlik göndermek sıklıkla gereklidir.
İstikrarlı bir altın geliri burada iyi bir savunma kadar faydalıdır. Vergi gelirinizi arttırmak için din, ev ve besinleri unutmayın diyor. Başlayalım bakalım. Zorlu bir bölüm bizi bekliyor.
It seems one of the caliphs has turned on his own people and is but now assaulting one of the mighty Saladin's own palaces. Oh, how I hate traitors.
Şurada şeyler var, ziftler var galiba. Burası bizim şey mi? Evet.
The palace has held so far, Your Highness, but it is in a poor state. We should start repairs immediately.
Şimdi hmm. Şuralardan saldırılar gelecek anladığım kadarıyla. Şuradan gelecek. Buradan gelecek. Başka da gelmeyecek herhalde. Burada arada bir boşluk var arkadaşlar. Orayı kapatmam gerekiyor. Bu arada tamam. Ee, şimdi nasıl şey yapacağız? Burada böyle bir yıkık var, bir şey var.
نحن هادئون. أشفق عليهم.
Perhaps we could employ some fire throwers on the wall, sire. They will make the caliph's men think twice before getting too close.
Ha, buraları kırmam lazım. Buralardan geçerler. E, bizim burada şeyimiz de var. Gıdamız da sıkıntılı. Odun yeri de kurmamız lazım. Oduncuları kurmamız lazım.
Not enough workers available to run this building.
Şimdi gıda sorunu ortaya çıkacak arkadaşlar. Gıdacı. Odunumuz yok. Zift var galiba. Ziftimiz var. Şimdi benim askerleri de yerleştirmem lazım.
أين الخائن؟
E çıkamıyoruz biz. Ay Allah'ım ya Rabbim. Peki bunu
Can't place that there, my lord.
هل تحتاج للمساعدة؟
heh, kırıyor. Şuradan
لنبدأ المعركة.
burada boşluk var.
This must be built atop a wall or tower, sire.
Arkadaşlar buradan gelirse burada da sıkıntı var. Burayı kırarlar.
Şöyle gelebilirler. Buradan gelecek.
We've checked the towers for wolves, as you requested, my lord.
Not enough pitch, my liege.
Şey bitti. Bir dakika. Böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle biraz tamam. Şunu taş kazanalım.
مستعد لتنفيذ أمرك.
Şimdi benim buraya bir
تقدم للأمام.
tamam. Buraya gel. Gelemiyor. Allah'ım ya Rabbim. Gıda yapmamız lazım. Gıda, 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 gıda. Odun gelsin. Altınımız ne kadar? yedi yüz altın. Bu arada
Sentiment is warm towards you, my liege.
ee, odun alayım arkadaşlar. Bir dakika. İlk önce okçu basalım. Aa, humbaracı. Yağ potu. Bundan bastım.
لنبدأ المعركة. سنذهب.
Benim bunda kullandığım bir şey vardı. Taktik. Şunu.
أواني الزيت جاهزة يا سيدي. شعلة موقدة. من الجدار سنقوم بالرمي.
Bunu oraya kurduk. Attık.
Can't place that there, my lord.
أمرنا يا سيدي. من الجدار سنقوم بالرمي.
Olmadı.
نتوق لإطلاق النار.
نحن أوفياء لك.
Our scouts tell us that the traitor's men are approaching your highness.
Gelmeye başlayacaklar. Adam basmadık.
مستعد يا سيدي.
Sanki
أين الخائن؟
bir yerde bir şey var mı? Buraya geçmeye başladı. Gelecekler şimdi. Oraya attık.
أمنيتك أمر لنا.
أنا سعيد.
Heh.
إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا.
The enemy are attacking.
Oo, geliyorlar. Köleler geliyor. Şunları
نحن أوفياء لك.
Too little pitch, my liege.
duvarlarıma saldıracaklar.
شعلة موقدة. من الجدار سنقوم بالرمي.
استعدوا بأقواسكم.
Çok şey gelmediler ya. Alırız onları. Şunlardan basayım.
نحن نريد معركة.
Onu oraya atmışız. Burada da var.
مسيرة تستحق أن نخوضها.
Nerede bu?
أمرنا يا سيدي.
Heh.
Here come the Caliph's men again, Magnificence.
Ne oldu? Düşman saldırıyor dedi. Aa, gelmeye başladılar arkadaşlar. Bu arada taşa yüklenelim.
The quarry must be built on stone deposits, my liege.
Mancınık gelmiş.
هل سنرى العدو؟
We are under attack.
أنت تطلب معاونتنا؟
Yakalım. Uf. İyi oldu.
إلى الخيول.
Atlı oklular iyiymiş ya. Atlı şeyler ama zayıflar ya.
Peasants needed, sire.
Ya bu kim? Camiye gidiyor.
جهز الخيول.
مستعد. سمو. اطرحوهم أرضا.
My lord, we should use our stock of pitch to build pitch ditches where the enemy will approach. When the moment is right, order an archer near a brazier to shoot the ditches and set them ablaze.
Oo!
نعم مولاي، سنركب.
Aldık. Bakalım nereden gelecekler. Süreyi de yarıladık bu arada.
نحن أوفياء لك. أقواسنا قوية.
Duvarlar hemen yıkılıveriyor.
سنقوم بكل ما يلزم. أين الخائن؟
Bunları buraya alacağım arkadaşlar.
حالا.
Ateşi yakabilmek için buraya
Can't place that there, my lord.
Niye koyamadık?
نحن نقاتل بشجاعة.
أين نتجه؟
Şu an atlarımızı aldı neyse.
نركب خيولنا.
Recruits needed, sire.
E, gıda ne durumda arkadaşlar?
Our granary sites are growing, sire.
Gıda çok az. Tamam. E, asker basabilmek için ne olmuş?
الخيول جاهزة.
Burada geziyor.
فرسان السيف نتقدم.
Buralarda dursun bu.
استعدوا للانطلاق.
Aa, gelmişler. Aman yarabbi.
لنبدأ المعركة.
أين نتجه؟
تقدم للأمام.
أقواسنا قوية.
Bizim kumbaracı.
نحن نريد معركة. فلنرى كيف سيستقبلون نار.
Atsana.
أخبرنا أين نلقيها. من أجل حماسة المعركة. سنذهب من أجل حماسة المعركة.
Aldık.
نحن نقاتل بشجاعة. مستعد يا سيدي.
Biraz şövalye basalım arkadaşlar.
You do not have enough gold to train this unit.
Haber vermedi.
إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا. أسرع من الفهد. جهز الخيول.
Şuraya şey atamadım ya, şu kuleye.
Can't place that there, my lord.
نحن أوفياء لك.
Adamlar var diye galiba. Niye atamıyorum?
سنقوم بكل ما يلزم. نعم سيدي.
We are almost out of food, sire.
Eyvah eyvah. Heh. Gıdayı arttıralım arkadaşlar.
Can't place that there, my lord.
Bitti.
استعدوا للانطلاق. لن يلحق بنا أحد.
Uf.
إلى الخيول، إلى الصحراء. إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
Kırıyorlar.
سمو.
نحن نعالج المصابين. نركب خيولنا. نعم مولاي، سنركب.
Buildings are aflame, my lord.
إنه يوم رائع لنمتطي خيولنا.
Eyvah eyvah.
لن يلحق بنا أحد.
Neyse yıktık.
The enemies are attacking.
Şöyle çekeyim onları.
Aha burada da çıktı.
أقواسنا قوية.
Too close to the enemy to build.
Şurada da çıktılar. Onlar da gelecek. Saldırılar yoğunlaşmaya başladı. Of.
استعدوا للانطلاق.
Ya batırdın beni ya gıda.
No inn built.
هل سنرى العدو؟ نعم مولاي، سنركب.
We are almost out of food, sire.
Ya arkadaş bu kadar gıda var. Yetişmiyor. Burada köylü de var bayağı galiba.
تحت أمرك. تسلق الجدران.
Güzel, burada bizim atlı okçular varmış. Onları şuraya...
إلى الصحراء، إلى الخيول، ننطلق.
Oha!
استعدوا للانطلاق. هل سنرى العدو؟ أين نتجه؟ أقواسنا قوية، سنقوم بكل ما يلزم. الخيول جاهزة. إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا.
نعم.
Girdiler valla.
الخيول جاهزة مثل الريح. إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا.
We are under attack.
إلى الصحراء.
Gitgide güçleniyor arkadaşlar ya saldırılar.
أين الخائن؟
Kule yıkılacak.
أين نتجه؟ مثل الريح. لن يلحق بنا أحد.
Benim buraya yağ koymam lazım.
Too close to the enemy to build.
استعدوا للانطلاق.
Adam da basamıyoruz ya. Altın yok. O taş.
الخيول جاهزة.
Sağa sola bakamıyorum ki.
إلى الصحراء مثل الريح. أين المصابون؟
Bak yine geldiler.
هل سنرى العدو؟ إنه يوم رائع لنمشط خيولنا. صوبوا على المعسكر مثل الريح. نعم مولاي، سنركب. جهز الخيول.
The granary is empty, sire.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
إلى الصحراء. لن يلحق بنا أحد مثل الريح.
Ölmediler ya.
إلى الخيول.
لنبدأ المعركة.
Şunları dışarı çıkarayım.
أين العدو؟ بشغف.
إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا. نركب خيولنا. نعم مولاي، سنركب.
Kule gitti ya. Kuleyi yıktılar ya. Ha, bir sen eksiktin.
أنا سعيد. هجوم!
هل سنرى العدو؟
Fena geldiler arkadaşlar. Adam basamıyorum. Adam basamıyorum.
The enemy has breached the castle walls. You do not have enough gold to train this unit.
سمو، نحن نقاتل بشجاعة. معركة رائعة. نعم يا سيدي.
This building is inaccessible.
إنه يوم جيد لنمتطي خيولنا.
مستعد يا سيدي. جرب شفرة سيفي.
أقواسنا قوية. إلى الصحراء.
Too close to the enemy to build.
Bak bak bak. Orada hala kazmayla kürekle uğraşıyor.
شعلتي موقدة.
Şu şuraya gelsin.
لنصل إلى هناك سريعا.
Heh.
ستحرق نيراننا جلودهم وعظامهم. مستعد لتنفيذ أمرك. تحت أمرك.
Buradan gelirlerse bunları saldırtacağım. Altın yok ya. Kafayı yiyeceğim ya. Altın bitiyor çünkü altın veriyoruz.
سمو،
اشعلوا المعسكر.
سيوفنا لا تعرف الرحمة. للمجد. قدم للأمام.
Ne geldi öyle ya? Ne geldi ya?
للمجد.
Şu kuleyi yıkacaklar.
أواني الزيت جاهزة يا سيدي.
This building is inaccessible.
هل سنرى العدو؟ نركب خيولنا. أقواسنا قوية، أسرع من الفهد.
لنبدأ المعركة. قدم للأمام.
The enemy are attacking.
للمجد.
الخيول جاهزة.
Allah'ım ya Rabbim. Yetişemiyorum.
تحت أمرك. سيذكرنا التاريخ.
We are under attack.
Of, fena geldiler. Adam basmam lazım.
You do not have enough gold to train.
Hayır.
Kule ne durumda?
جاهز الخيول.
Kuleyi yıkacaklar. Kaçalım.
لا توجد مشكلة.
حدد هدفا.
Buradan da gelmişler. İçime girdiler. Burada adamlarım varmış.
مستعد يا سيدي.
Şunları
قدم للأمام.
lan oraya gidince kadar Allah Allah, adamlar içimize girdi. Vay arkadaş ya, yerle bir olduk arkadaşlar.
The treacherous Caliph has thrown everything against us now, sire. If we can only just hold out a little longer, then Saladin's palace will be safe.
Kralımızı koruyalım. Vallahi yerle bir ettiler bizi.
اطرحوهم أرضا.
E buradan da geldiler, böyle saçma iş mi olur ya?
Buildings are aflame, my lord.
نحن أوفياء لك. أحسنوا تصويب كل سهم لديكم.
Arkadaşlar vefat edeceğiz.
The enemy are on the keep.
أين العدو؟ بشغف.
أقواسنا قوية.
İlgilenemiyorum. Ya böyle tek tek satarak para mı kazanacağım ben ya? Of, pazar kursaydık keşke.
Rally to the Lord. He is under attack.
للمجد. أين العدو؟ قطعوهم إربا. مستعد لتنفيذ أمرك. سمو. نحن نقاتل بشجاعة.
Mahvettiler beni ya.
Buildings are aflame, my lord. We do not have enough gold to train this unit. The enemy are on the keep.
مستعد يا سيدي. على شرفك. سيوفنا لا تعرف الرحمة. سمو. قطعوهم إربا.
Arkadaşlar yenildik mi?
تذكرنا.
Dur bakalım bu saldırıyı atlatabileceğiz mi?
تحت أمرك. هجوم.
Vay arkadaş ya. Yerle bir ettiler beni ya.
مستعد يا سيدي.
Sire, we will need to build hovels to house our workers and allow our population to grow.
Lord'la mortla saldırıyorum arkadaşlar.
Buildings are aflame, my lord.
Vay arkadaş. Su kuyusu var mı? Su söndürelim.
Not enough workers available to run this building. Needs one more person. Work halted, my lord.
مستعد. سيذكرنا التاريخ.
<laughs> Ne oldu böyle bize ya?
Not enough goods.
Lord'la saldırıyorum valla.
مستعد يا سيدي. تذكرنا.
Yerle bir ettiler bizi.
مستعد.
Rally to the Lord.
Şunları da alayım.
He is under attack.
Helal bize be.
تحت أمرك. معركة رائعة. لنبدأ المعركة.
Şuna ikisini şuna yollayayım.
جرب شفرة سيفي. تذكرنا.
Siz beceremiyorsunuz, ben kendim alacağım artık dedi demek.
We are under attack.
نحن نقاتل بشجاعة.
Lordumuz. Vallahi kazandık.
سمو.
Son bastığım adamlarla kazandım.
فرسان السيف نتقدم.
Şurada bir şeyler var. Bak bak bak.
تحت أمرك. انتبه.
Hala yakmakla uğraşacak ya.
طريقنا مسدود. مستعد.
Vur kafasına bir tane. Heh.
انتبه.
Hadi.
أين العدو؟
Daha şunu öldürün hadi.
Victory!
Allah'ım yarabbim, böyle bir <laughs> zafer yok ya. <laughs> Kale yıkıldı tamamıyla ya.
Waters of the oasis run deep and wet.
<laughs> Ay arkadaş ya. Şimdi oyunu yavaşlatamıyorsunuz galiba bunda. Bilmiyorum. Oyun yavaşlatmayı bilmiyorum arkadaşlar. Ee, normalde artı eksiye basarak oyunu hızlandırabiliyorsunuz veya yavaşlatabiliyordunuz ama bunda yok galiba. Neyse. Ee, bölümü geçtik. <laughs> Eziyet çekerek geçtik. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümden devam edeceğiz. Adalet. Ee, o bölümler gitgide zorlaşıyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.